davranmalıdırlar şeklinde ifade edilmiştir. Partimizin kuruluş bildirgesi de insan onuruna yapılan vurgularla başlamaktadır. Hangi alana ilişkin hangi çözümü konuşuyorsak, konuşursak konuşalım, o çözümün en temel amacı insan onuruna saygıyı esas almaktır. O yüzden Gelecek Partisi olarak sadece hukuk ve yargı alanında değil, sağlık, çevre, ekonomi, eğitim gibi alanlarda da önceliğimiz insan hak ve onurunun korunmasıdır. Ülkemiz İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni altı Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda onaylamış ve yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Bakanlar Kurulu kararını resmi gazetede yayınlayarak yürürlüğe koymuştur. Ancak o günden bugüne insan hakları karnemiz hiçbir zaman evrensel standartlara uygun hale getirilememiştir. Askeri darbelerin keyfi ve hukuksuz uygulamaları yanında sivil yönetimlerin tek taraflı yorumları ve zaafları insan hakları ilkelerinin kalıcı bir zihniyet unsuru ve uygulanması zorunlu bir değerler silsilesi olarak görülmesini engellemiştir. yirmi yedi Mayıs sonrası Yassıada mahkemeleri, on iki Eylül sonrası ülkenin bir açık hava hapishanesine çevrilmesi, dün yıl dönümünü yaşadığımız yirmi sekiz Şubat'ın karanlık yüzü vatandaşlarımızın insan onurunu hakkıyla yaşamalarını imkansız kılmıştır. Ülkemize yine böylesi karanlık bir dönem yaşatmayı amaç edinen on beş Temmuz hain darbe teşebbüsü, milletimizin büyük fedakarlıkları ve kararlı tutumuyla aşılmış olmasına rağmen ardından gelen uygulamalar ve özellikle de Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle birlikte ülkeye hakim olan keyfilik, insan hakları karnemizin daha da kötüleşmesine ve dünya ortalamasının çok gerisine düşmesine sebep olmuştu. Bugün başta Cumhurbaşkanı olmak üzere iktidarın insan hakları reformundan bahsediyor olması geç kalmış olmakla birlikte sevindiricidir. Ancak böylesi bir reformun başarılı olması önce sağlıklı bir muhasebe ve öz eleştiri yapılmasına, sonra da samimiyetle ve tutarlılıkla yaklaşılmasına bağlıdır. İktidar sahiplerinin şu ana kadarki tutumları insan haklarına gerçek bir reform, reform yapılması konusunda bir ümit uyandırmamakla birlikte biz bu açıklama öncesinde kendilerine sorun alanları ve çözüm yolları konusundaki çerçeve sunmaya karar verdik ki ellerinde bir mazeret kalmasın. Değerli vatandaşlarım, Türkiye'de on beş Temmuz hain darbe kalkışmasının ardından darbecilerle mücadele adına alınan siyasi kararlar, günümüze dek birikerek gelen insan hakları ihlallerine yol açan siyasal, sosyal, ekonomik ve yargısal sorunlar üzerinde etkili olmuştur. Darbeler ve darbecilerle mücadelede anayasal bir hak olan OHAL süreci hem OHAL şartlarında hem de OHAL'in kaldırılmasının ardından etkilerini sürdürmüş.
O halin evrensel hukuk normları ve hukuk devleti ilkeleriyle pratik uyuşmazlıkları tartışmaların merkezini oluşturmuştur. Olağanüstü hal süreci ve bunun uzantısı olarak ilan edilen Cumhurbaşkanı kararnameleri kadar Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle birlikte gelişen siyaset etme, etme modeli de sorunlar yumağının büyümesinde etkili olmuştur. Nitekim süratle ve itinasız şekilde devreye sokulan bu kanun hükmünde kararnamelerin tashihi içinde onlarca benzer kararname yayınlanmak zorunda kalınmıştır. Birçok kanun hükmünde kararname daha sonra yayınlanan kararnamelerle düzeltilmiştir. Daha doğrusu bir başka kararnameye bırakılarak ertelenmiştir. Arka arkaya gelen düzeltmeler hukuk sistemini tarumar etmiştir. Bu uyuşmazlıkların yarattığı sosyal ve yargısal tahribatlar ise bugüne dek süregelen sürecin belirleyicisi olmuş, üst yapıda yer alan sivil ve siyasi haklar ve ekonomi gibi alanlar da bundan olumsuz şekilde nasibini almıştır. O yüzden anayasanın girişinde yer alan hukuk devleti ilkesinin sınırlarına riayet konusundaki zaaflar, insan haklarındaki ihlallerin en temel sebebi olmuştur. Hukuk devleti, devlet otoritesinin hukuka uygunlukla sınırlı olduğu bir sistemi ifade eder. Bu ilkeyle ulaşılmak istenen asıl hedef, devlet gücü karşısında bireyin onurunu, varlığını, hak ve özgürlüklerini korumaktır. Bu nedenle bir hukuk devletinde devlet gücünün uymakla yükümlü kılındığı hukuk düzeni, insan haklarını korumaya odaklanmış olmalıdır. Aksi halde hukuk devletinden değil, kanun devletinden söz edilebilir. Bugünkü uygulamalar ise kanun devletinden bile geride uygulamalardır. Gerçek bir hukuk devletinde yasama, yürütme ve yargı organlarıyla bütün idari makamların her tür eylem ve işleminin hukuka uygun olması gerekir. Yargının bağımsız olmadığı bir sistemde ne hukuk devletinden ne de insan haklarının korunmasından söz edilebilir. Nitekim Türkiye'nin uzun bir zamandan beri süregelen, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde daha da derinleşen en önemli sorunu yargının siyasal organların emrine tabi kılınmasıdır. Böylece yargı adalet dağıtan bir organ olmaktan çıkmış, iktidar bloğunun siyasal ve sosyal hayatı kendi çıkarları doğrultusunda tanzim etmesinin aracı haline gelmiştir. İktidar bloğunun uzun zamandan beri sürdürdüğü torba kanun yapma geleneği de hukuk düzenini kendi menfaatleri doğrultusunda alt üst etmekte, böylece hukukun bütünlüğünü ortadan kaldırmaktadır. Torba kanun yapma geleneği hukuk normlarının belirliliği ilkesini açıkça ihlal etmektedir. Bilindiği gibi torba kanun tek bir kanun ile yürürlükteki birbirleriyle ilişkisiz çok sayıda kanun değiştirmektedir. Torba kanun teklifleri iktidarın emri altındaki bürokratlar tarafından hazırlanmakta, meclis komisyonları ve genel kuruldan süratle geçirilerek kanunlaştırılmaktadır. Bu tekliflere komisyonlar ve genel kurulda oy veren iktidar bloğuna mensup milletvekilleri dahi neye evet dediklerini bilmemekte ve bilmeden oy vermektedir. Bu ise yasamayı bypass eden, bu organın devlet hayatındaki rolünü ortadan kaldıran bir uygulamadır. Böylece yasamanın rolü de otomatik olarak yürütmenin uhdesine geçmiştir, geçmektedir.
Üstelik bu uygulama aynı zamanda milletvekillerini de işlevsiz kılmaktadır. Milletvekillerinin işlevsizleştirilmesiyle etkisiz hale gelen aslında milletin iradesinin ta kendisidir. Öte yandan torba kanun uygulaması sivil toplumumu da etkisiz kılmıştır. Çünkü bu uygulamayla komisyonlarda ve genel kurulda kanun teklifleri etraflıca tartışılmamakta, böylece kamuoyu da mecliste kabul edilen yasal düzenlemeler üzerinde etkili olamamaktadır. Buna bir de ülkedeki ifade hürriyeti ve bu hürriyetten mülhem olan basın hürriyeti, toplanma hürriyeti gibi hürriyetler üzerindeki baskılar eklendiğinde kamuoyu yasama sürecinde şu veya bu biçimde etkili olamamakta, devre dışında kalmaktadır. Nitekim örgütlenme özgürlüğünü kısıtlayan, sivil toplumu tırpanlayan ve kamuoyunda çokça eleştiri alan Dernekler Kanunu da bir torba yasayla meclisten geçmiştir. Bu açıdan düşünüldüğünde torba kanunların Anayasa Mahkemesi tarafından hukuk devletine ve bunun gereği olan belirlilik ilkesine aykırılık gerekçesiyle iptal edilmesi gerekirdi. Ne var ki bugüne kadar Anayasa Mahkemesi bu yönde bir karar vermemiştir. Hukuk normlarının belirliliği ilkesini ihlal eden bir başka uygulama ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yarattığı Cumhurbaşkanlığı kararnameleridir. Bu kararnameler aracılığıyla hukuk kuralları münferit bir hedefe ulaşmak için kamu yararı dikkate alınmaksızın değiştirilmekte, yapılan değişikliklerle amaç hasıl olduğunda bu kararnameleri ilga eden yeni kararnameler çıkarılmaktadır. Böylece sadece hukuk kurallarının belirliliği ilkesi değil, devlete ve hukuka güven ilkesi de ortadan kalkmakta ve ortaya bir keyfilik düzeni çıkmaktadır. Şu halde insan hakları eylem planının gerçek bir mana ifade edebilmesi için öncelikle torba kanun uygulamasına son verildiğinin kesin bir ifadeyle ortaya konması, hatta bunun yasaklandığını belirten bir anayasa değişikliğini hedeflemesi gerekir. Aslında insan hakları eylem planının inandırıcı olabilmesi için bu planın Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ilga edileceğini, bu sistemin dayandığı Cumhurbaşkanı kararnamelerine son vereceğini kesin bir dille taahhüt etmesi gerekir. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri mevcut olduğu sürece tek başına bir kişi aklına esen her hususu kararname haline dönüştürme gücüne sahip olduğu sürece bu kararnameler yoluyla İstanbul Şehir Üniversitesi örneğinde olduğu gibi yayınladığı bir kararla bir gecede yedi bin öğrenciyi ve yüzlerce çalışanı ve ailelerini mağdur ederek açık ve kapsamlı bir insan hakları ihlaline yol açan bir karara acımasızca imza atılabilir, atıldığı görülmüştür. Bunu yapmayacaklarının bilincinde olarak, bunu bilerek bundan sonraki en önemli konunun yargının bağımsızlığı olduğunun altını çizmek isterim. Nitekim anayasanın yüz otuz sekizinci maddesinde hakimler görevlerinde bağımsızdırlar. Anayasaya, kanuna ve hukuka uygun olarak vicdani kanaatlerine göre hüküm verirler.
Hiçbir organ, makam, merci veya kişi yargı yetkisinin kullanılmasında mahkemelere ve hakimlere emir ve talimat veremez, genelge gönderemez, tavsiye ve telkinde bulunamaz. Görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılması ile ilgili soru sorulamaz, görüşme yapılamaz veya herhangi bir beyanda bulunulamaz. Yasama ve yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir surette değiştiremez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez hükmüne yer vermektedir. Bu okuduklarım anayasa hükmüdür. Bu hükmün gereği olarak hakimlerin tüm kararlarında hukukun üstünlüğünü esas alabilmeleri için verdikleri kararlar neticesinde özgürlük, özlük haklarını kaybetmeyeceklerinden emin olmaları gerekir. Eğer bir hakim hukukun gereği olan bir karara imza attığı için özlük haklarından mahrum bırakılabiliyorsa, anayasada yer alan yargının bağımsız olduğunu ifade eden düzenlemelerin hiçbir değeri, anlamı olmayacaktır, olmamaktadır. Anayasanın yüz elli dokuzuncu maddesiyle düzenlenen Hakimler ve Savcılar Kurulu ise özerk olmayan bir kuruldur. Bu kurul on üç üyeden oluşmaktadır. Üyelerin altısı doğrudan doğruya, yedisi dolaylı olmak üzere Cumhurbaşkanı'nca belirlenmektedir. Böylece bütün yargı mekanizması Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasına sıkıştırılmıştır. Daha da ötesi, Cumhurbaşkanı'nın iktidar ortakları da yargıya açık talimat verme hakkını kendilerinde görmektedirler. Örnek mi istersiniz? Genel Başkan Yardımcımız Selçuk Özdağ'ın açık bir öldürmeye teşebbüs ile silahlı ve sopalı saldırı sonrasında yaralanmasının ardından zanlılar önce tutuklanmış, daha sonra iktidar ortağı M H P'li milletvekillerinin savcılara açık bir şekilde tehdit etmesi üzerine bir ay bile geçmeden serbest bırakılmışlardır. Eleştiri tweet'i atan vatandaşların, eleştiriler, eleştirel yazı yazan basın mensuplarının, şiddet unsuru barındırmadan gösteri yapan Boğaziçi'li öğrencilerin hiçbir hukuki gerekçe gösterilmeden aylarca tutuklandıkları bir ortamda öldürmeye teşebbüs ile silahlı saldırıda bulunan sanıkların mağduriyetinin engellenmesi gibi akıl ve vicdan dışı bir gerekçeyle serbest bırakılmasının oluşturduğu vahim tablo göz önüne alınmadan insan hakları reformundan bahsedilemez. Böyle bir ortamda yargıdan adalet dağıtmasını beklemek bir hayalperestliktir. Hakimler ve Savcılar Kurulu özerk kılınmadıkça yargı bağımsızlaşamaz. Yargı bağımsızlaşmadıkça Türkiye'nin insan hakları sorunu da çözülemez. Türkiye'de insan hakları alanındaki en önemli sorunlardan biri de tutukluluğun ceza hüküm yerine geçirilmesidir. Tutukluluk ceza yargılamasının ancak istisnaen başvurulması gereken bir unsurudur. Hakkında ceza davası açılan kişi sanık sıfatını kazanır. Bir hukuk devletinde sanığın masumiyetinin masumiyet karinesi esastır. Nitekim anayasanın on beş ve otuz sekizinci maddelerinde ise sanığın masumiyeti karinesine yer verilmiştir.
Buna rağmen açılan her ceza davasında tutukluluk otomatik bir uygulamaya dönüşmüş, böylece sanığın masumiyeti karinesi ihlal edilerek aslında tutukluluk adına adeta bir ceza hükmü vasfı kazanmıştır. Ceza davalarının açılmasında, tutukluluğa hükmedilmesinde tutukluluk kararlarının Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından hak ihlali olarak görülmesine rağmen bu uygulamaların sürdürülmesinde asıl faktör yargının siyasetin silahı haline getirilme çabasıdır. Böylece iktidar ve ortakları yargı silahı ve bu silahın en etkili araçlarından olan tutukluluğu kullanmak suretiyle ülkede bir korku iklimi yaratabilmektedir. İşte bu nedenle insan hakları eylem planının Türkiye'deki hak ihlallerini sona erdirmesi için yargıyı bağımsız kılmak yanında tutukluluk uygulamalarına son verileceği, sanığın masumiyeti karinesine uyulacağı yönünde kesin bir taahhüt içermesi gerekir. Bu taahhüdün etkili olabilmesi için keyfi tutuklama kararlarına imza atan hakimlerin bu kararlarından dolayı maddi ve manevi tazminat yükümlülüklerinin kabul edileceğini beyan etmesi gerekir. Nihayet İnsan Hakları Eylem Planı'nın samimi bir içerik taşıması için bu planda sivil ve siyasal hakların garanti edildiğini gösteren kesin taahhütlerin yer alması gerekir. Siyasi hakların garantisi, siyasi partilerin ifade ve örgütlenme hürriyetleri üzerindeki baskı ve sınırların ortadan kaldırılmasıyla mümkündür. Siyasi partiler üzerindeki en önemli baskı aracı keyfi olarak harekete geçirilen parti kapatma yaptırımıdır. Elbette demokratik bir anayasa düzenini siyasi partilerin şiddet kullanarak demokrasiyi yok etmelerine cevaz veremez. Verilemez. Dolayısıyla bu tür partilerin kapatma yaptırımına tabi kılınması demokrasinin gereğidir. Ne var ki Türkiye'de kapatma yaptırımı güç sahiplerinin siyaset arenasını diledikleri gibi tanzim etmelerinin aracı haline gelmiştir. Bir seçim kazanmak için kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarmakta, terörist başı Abdullah Öcalan'dan mektup getirmekte beis görmeyenlerin terör iddiasıyla milyonlarca vatandaşın oylarına lanet okuyarak parti kapatmaya yönelmesi terörle mücadele hedefinden daha çok siyaseti dizayn etme hedefine yöneliktir. Böylece güç sahipleri kendi güçlerini pekiştirmek için ihtiyaç duydukları siyaset mühendisliğini parti kapatma yaptırımı aracılığıyla gerçekleştirmektedir. İnsan Hakları Eylem Planı, parti yasaklarının Venedik Komisyonu raporlarına, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uygun hale getireceği yönündeki kesin bir yönünde kesin bir taahhüt içermelidir. Bu tür bir taahhüdün inandırıcı olabilmesi, anayasanın altmış sekizinci ve altmış dokuzuncu maddelerinin ve siyasi partiler kanunun pek çok hükmünün değiştirmesini gerektirmektedir. Öte yandan siyasal hakların garantisi dokunulmazlık güvencesinin de güç sahiplerinin bir silahı olmaktan çıkarılmasını gerektirir. Planda böyle bir taahhüdün yer alacağını bekle, beklemek içinde bulunduğumuz şu günlerde pek de mümkün değildir. Çünkü iktidar bloğu meclis kompozisyonu değiştirmek amacıyla çok sayıda milletvekilinin dokunulmazlık güvencesini kaldırmaya hazırlanmaktadır.
Nihayet siyasal hakların garantisi seçim güvenliğinin garantisini gerektirmektedir. Seçim sandığının namusu korunmadıkça değerli vatandaşlarım, siyasal hakların pratik bir değeri kalmaz. Seçimlerin güvenli Yüksek Seçim Kurulu'nun bağımsız kılınmasıyla mümkündür. Oysa Yüksek Seçim Kurulu da yargı organları gibi bağımsızlığını kaybetmiş bir şekildedir. Bütün bunlara ek olarak insan hakları eylem planı sivil hakları garanti etmelidir. Bunların başında sivil toplumun ifade ve örgütlenme hürriyetinin garantisi gelmektedir. Tıpkı siyasal toplum gibi sivil toplum da hürriyetlerinden mahrum edilmiştir. İnsan hakları eylem planı sivil toplumun ifade ve örgütlenme hürriyetini garanti edecek kesin taahhütler ve bunu sağlayacak yasal değişiklikler içermelidir. Gerek sivil, gerekse siyasal hakların garantisini sağlayacak önemli bir faktör, Anayasanın doksanıncı maddesinde iki bin dörtte eklenen hükmün uygulanır kılınmasıdır. Bu hükme göre, okuyorum, usulüne göre yürürlüğe konulmuş temel hak ve özgürlüklere ilişkin milletler arası anlaşmalarla kanunların aynı konuda farklı hükümler içermesi nedeniyle çıkabilecek uyuşmazlıklarda milletler arası anlaşmalar hükümleri esas alınır. Oysa bu hükmün yargı kuruluşları tarafından dikkate alınmadığı herkesin malumudur. Uygulanmayan bir başka anayasa hükmü ise anayasanın yüz elli üçüncü maddesinde yer almaktadır. Bu hükme göre Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasa, yasama, yürütme ve yargı organlarını, idari makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Görüldüğü gibi insan haklarının garantisi olan anayasa hükümlerinin göz göre göre uygulanmaması, yürütme gücünün yargıyı hakimiyet altına almasının eseridir. Bir de diğer bir deyişle bu tablo Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin ürünüdür. Cumhurbaşkanı yargının en yüksek amirine dönüştüren Cumhurbaşkanı hükümet sistemi ilga edilmedikçe bu uygulamalar sona erdirilemeyecek ve insan hakları ihlalleri de maalesef engellenemeyecektir. Biz bunun açıklanacak eylem planında yer almayacağını biliyoruz. Bunun bilincinde olarak hiç olmazsa mevcut sistem içerisinde nelerin yapılması gerektiğini vurgulamaya devam edelim. Türkiye'deki insan hakları ihlallerinin temelinde yer alan diğer bir faktör, Anayasanın yüz on dokuzuncu maddesinin altıncı fıkrasının Cumhurbaşkanı'na sunduğu olağanüstü hal kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisidir. Evvelce bu yetki anayasanın ilga edilmiş mülga yirminci yüz yirmi birinci maddesinin üçüncü fıkrasıyla Cumhurbaşkanı Başkanlığı'nda toplanan Bakanlar Kurulu'na tanınıyordu. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi Bakanlar Kurulu'nu ilga ettiği için yeni düzende bu yetkiyi Cumhurbaşkanı tek başına kullanmakta.
Tek başına karar vermektedir. Üstelik anayasanın yüz kırk sekizinci maddesi OHAL K H K'larına yargı bağışıklığı sunduğu için bunlar Anayasa Mahkemesi'nce denetlenemiyor. Böylece olağanüstü hal rejimi mutlak bir keyfilik rejimine dönüşüyor ve yoğun insan hakları ihlallerine yol açıyor. Nitekim Temmuz iki bin on altı ve Temmuz iki bin on sekiz tarihler arasında iki yılda kabul edilen otuz bir OHAL K H K'sıyla on binlerce kişi aileleriyle birlikte mağdur edilmiş ve sivil ölüme terk edilmiştir. Bu tablonun bir kez daha tekrarlanmaması için OHAL K H K'sı kavramının tümüyle gözden geçirilmesi ve hatta ilgası gerekir. Nitekim biz tam demokrasi için güçlendirilmiş parlamenter sistem başlıklı önerimizde bu taahhütte bulunduk. İnsan hakları eylem planının samimi ve dürüst olmasının ölçülerinden biri bu hususa yer vermesidir. Eğer samimilerse anayasanın yüz on dokuzuncu maddesinin altıncı fıkrasının Cumhurbaşkanı'na tanıdığı bu yetkinin ilgasını sağlamalıdırlar. Bu bağlamda iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında bir disiplin soruşturması dahi geçirmeksizin hukuk devleti, anayasanın üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı ilkeleriyle sanığın masumiyeti karinesi, savunma hakkı, hak arama hürriyeti ve adil yargılanma hakları ihlal edilerek OHAL kanun hükmünde kararnameleriyle ihraç edilen kamu görevlilerine şu imkanlar sağlanmalıdır. Bir, süratli bir biçimde adil yargılanma hakkı tanınmalıdır. Bu yargılanmanın anlam ifade etmesi yargının bağımsızlığının garantisiyle mümkün olacaktır. İki, bağımsız bir yargı kuruluşunda adil yargılanma hakkı teminat altına alınarak yapılacak bir yargılama süreci neticesinde kamu görevinden ihraç edilenlere masumlarsa aklanma imkanı sunulmalıdır. Üç, aklandıklarında tüm özlük hakları iade edilerek maddi ve manevi zararları tazmin edilmelidir. Eğer suçlularsa da bu mahkemeler tarafından tescil edilmeli ve hak ettikleri cezayı çekmelidirler. Mahkemelerin cezalandırmadığı kişileri idari kararlarla cezalandırmak açık bir insan hakları ihlalidir. İnsan hakları eylem planı samimi olarak insan hakları ihlallerini sona erdirme hedefine yönelecekse, Cumhurbaşkanı'nın rektör atama yetkisi başta olmak üzere tek kişinin aldığı e, kararlara dayalı yetkiler gözden geçirilmelidir. Cumhurbaşkanı üniversiteler üzerindeki vesayet yetkisi ortadan kaldırılmalıdır. Böylece üniversitelere kayyum rektörler atama yöntemi terk edilmelidir. Üniversitelerin kapatılması gibi bu çağda e, ülkemiz için utanç vesilesi olan uygulamalardan kaçınılmalıdır. Bu yapılmadıkça bilim ve sanat hürriyeti ile ifade hürriyeti, eğitim ve öğretim hakkı güvence altına alınamaz. Öte yandan İçişleri Bakanı'nın yerel yönetimlere kayyum atama yetkisi sona erdirilmelidir. Böylelikle seçmen iradesi, seçme ve seçilme hakkı korunmalı, bu yolla yerel demokrasi güçlendirilmelidir. Suç işleyen yerel yöneticiler varsa önce bu yargı yoluyla tescil ve tespit edilmeli, daha sonra seçilen belediye meclisi üzerinden yeni bir belediye başkanına görev verilmelidir. Ama mutlaka bu seçilenler arasında olmalıdır.
Merkezi yönetimin yerel yönetimler üzerindeki vesayet yetkisi sona erdirilmedikçe yerel demokrasinin korunmasına imkan olmayacağı vurgulanmalıdır. Aziz milletim, değerli vatandaşlarım, aslında bizlerin bu iktidara sayfalar dolusu öneriler zinciri sunmaktan öte tek bir söz söylememiz yeterlidir. Bugüne dek yapmayı beceremediğiniz işi yapın ve hukuk devleti ilkelerine uyun. Evrensel insan hakları değerlerine saygı gösterin. Bunu gerçekleştirecek yargıyı da bağımsız kılın. Toplumsal barışa katkı sağlayacak bir sosyopolitik planı hayata geçirin. Yani iktidar bugüne dek davrandıklarının tersine bir tutum takınıp siyaset olarak yargıdan elini çekse, üst yargının verdiği kararlara saygılı olsa aslında hukuki süreçler mağdurlar lehine olmak kaydıyla hızlanacaktır. Yani yapacakları iş basittir. İktidarın eylem planına değil, tek bir eyleme, tek bir adımı atmaya ihtiyacı vardır. Tabii gerçekten niyetleri varsa. Bu genel çerçevenin ardından insan hakları ile ilgili bu tablonun gölgesinde olan bazı somut alanlara ilişkin önerilerimizi de sıralamak gerekmektedir. Biraz evvel de altını kalın çizdiğimiz üzere bugün OHAL süreci ve devamında ortaya konan siyasetlerle yaklaşık bir buçuk milyondan fazla insan soruşturmalardan geçmiş, on binlerce vatandaşımız da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi norm ve içtihatlarına uymayan siyasi kriterlerle ya uzun tutuklulukların ya da mahkumiyetlerin kurbanı olmuştur. Bu meyanda evrensel norm ve içtihatlarla örtüşmeyen ve aileleriyle birlikte milyonlarca insan için hayatı katlanır olmaktan çıkarmış siyasi kriterlerin yeniden gözden geçirilmesi gerekmektedir. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edil, ihraç meselesi bugün artık bir beyin kanamasına dönüşmüştür. Bir insan hakları eylem planının kangren haline gelmiş bu soruna el atmaması, OHAL komisyonu ile ilgili yeni düzenlemelere gitmemesi, süreci hızlandırıp mağduriyetleri bir an önce gidermemesi beklenemez. Tavsiyemiz, adaleti bugüne dek gerçekleştirmek konusunda atıl kalmış bu komisyonun ya lağvedilmesi ya da hızlandırıcı ek mekanizmaların devreye sokulmasıdır. Bunun olabilmesi de ancak siyasi iradenin bu konudaki yanlışlardan dönme kararlılığıyla alakalıdır. Nitekim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yakın tarihte görülen bir haksız ihraç davası da adil yargılanma hakkı ve masumiyet karinesinin ihlaliyle ilgili bir kararla sonuçlanmıştır. Bu davalar on binlerce dosya olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne yığılmadan gereken hukuki ve adil önlemler almak kaçınılmazdır. Bir salgın sürecinden geçtiğimizi tekrar hatırlayarak eşitlik ve ayrımcılık yasağı ilkelerini çiğneyen infaz yasasını herkes için adil şekilde yeniden kurgulamalısınız. Adli, siyasi ya da mahkum tutuklu ayrımına gitmeden hasta, yaşlı ve çocuklu kadınlar başta olmak üzere alternatif infaz uygulamalarını harekete geçirme, geçirmeli, bu insanları tahliye etmelisiniz. Salgın dönemindeki sağlıkçı ihtiyacına da binaen haksız ihraçlara maruz kalmış kanun hükmünde kararname ile ihraç edilmiş sağlık çalışanlarının görevlerine iade edilmesi bu dönemde Gerekli adımları atmak açısından önemlidir. İfade özgürlüğü çerçevesinde cebir ve şiddete bulaşmayan, eleştiri hakkını kullanan sokaktaki vatandaştan gazetecilere kadar kim varsa tahliye etmeli ve adil yargılanma haklarına riayet edilmelidir. Medya alanındaki haber ve yorumlarda kişilerin lekelenmeme hakkına azami destek gö- dikkat gösterecek bir dili zorunlu kılmalı, uymayanlara cezai müeyyideleri uygulamalısınız. Böylelikle henüz tutuklu bulunan, şüpheli konumda olan ve davaları sonuçlanmamış insanların suçlu gibi göstermesinin önüne geçmelisiniz. Cezaevi koşullarını iyileştirmelisiniz. Cezaevlerini ikinci bir cezalandırma mekanı olmaktan çıkarmalısınız. Özellikle aşılama ve salgın tedbirlerine ilişkin oralardan yükselen seslere kulak vermelisiniz. Çıplak arama gibi gayri hukuki uygulamalarda yaşanan pratik sorunları ciddiye almalı ve önlemelisiniz. Derdiniz birilerinin propagandalarını püskürtmekse bu gerçekleri inkar ederek değil, ancak adil çözümler üreterek bu sağlanabilir. İnsan onurunu zedeleyici icraatlarda görev alan memurları görevden uzaklaştırmalı, geri kalanları evrensel normlara uygun şekilde eğitmelisiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu ve destek olabilecek S T K'larla işbirliği içerisinde cezaevlerinde yaşanan sorunlarla ilgili bir an evvel raporlar istemeli ve yapıcı önerileri ivedilikle uygulamaya geçirmelisiniz. Bir sosyolojik mahfili cezalandırma anlamına gelen ana baba tutuklulara son vermelisiniz. Terörle mücadeleyi sulandıran bu uygulamaları sonlandırmalısınız. Böylelikle kendilerini sizlerin siyasi kriterlerine uygulamak zorunda hisseden, uygulamadığı takdirde suçlama korkusu yaşayan yargı bürokrasisine de nefes aldırmalısınız. Az önce de altını kalınca çizdiğimiz üzere, bütün bu gayri hukuki uygulamaların yol açtığı sosyal yaraların tazmini için hem yargılar, yargısal süreçler hızlandırılmalı hem de bunları denetleyecek mekanizmalar oluşturulmalıdır. Yarın yapacağınız konuşmadaki vaatlerinizin sadece teoride ve kağıt üzerinde kalmamasını istiyorsanız, bu konularda çiğnenen insan haklarının maddi manevi tazmine ilgili adalet mekanizmalarını bir an evvel devreye sokmalısınız. Bakın üç ay önce reform dediniz, arkasından adalet reformu diye eklediniz ama insanlar hala umutla bekliyorlar, atılan bir adım, yapılan sağlıklı bir açıklama yok. Oysa o insanlar için her saniye umut, her saniye değerli. Hukuk eğitiminden avukatlık yasasına ve adalet mekanizmalarının yenilenmesine kadar yepyeni bir yapısal adalet reformunu bir an önce ilan edip uygulamaya koymalısınız. Değerli vatandaşlarım, gerçekten yüreklerimiz yanıyor, canımız acıyor. Bu saydıklarımıza daha onlarca madde eklemek mümkün. Ama hepsinin sebebi, kaynağı malum. Konuşmamın başından bu yana hem yasal ve anayasal hem de pratik gerekçelerle uyarılar yapmamıza sebebiyet veren bu iktidarın insan hakları karnesi maalesef darbe dönemlerini aratmıyor.
Dilleri yirmi sekiz Şubat şükür ki bin yıl sürmedi dese de bazı icraatları o günleri bile aratır halde. O hal Temmuz iki bin on sekizde kalksa da bu koalisyon iktidarı fiili o hal uygulamalarını maalesef sürdürmeye devam etmektedir. Her gün bir başka hukuksuzluğun hayata geçirildiği, süreklileşmiş bir o hal rejimi görüntüsü vermektedir. Terörle mücadele ediyoruz kılıfı altında ağzını açana terörist yaftası yapıştırılarak hukuksuzluklar sürdürülmektedir. İnsan hakları karnesinde her yönüyle bin dokuz yüz doksanlara dönüş başlamıştır. doksanların iktidarları ve hukuksuz uygulamalarıyla bu iktidarın arasındaki en önemli fark ise asgari mahcubiyetin de ortadan kalkmış olmasıdır. doksanların vesayet rejimi açık insan hakları ihlalleri yaparken hem ciddi bir itirazla karşılaşırdı hem de asgari bir mahcubiyet gösterirdi. En azından aleni bir şekilde insan hakları ihlalleri ballandıra ballandıra savunulamazdı. Bugün tuz kokmuştur maalesef. Bir taraftan